Olmayı unutmayalım diyoruz. Ali sinsice yaklaşıyor. Dönek. <laughs> Tamam. Şükriye işte azla yetinmezsen böyle
Uyuttum.
dur bir göstererek incele bakayım. Senin kelebek kriterlerine uyuyor mu? Nere, hangi bölgenin kelebeği?
Güzel kelime.
Bizim buralarda yok.
Şe, şeş buna İzmir bölgesinde şey diyor. Ne diyorlar?
İzmir mi?
Yok.
Bir kuşu göster. Güzel tatlı bir kuş.
İsi, ismi var bunun da unuttum.
İsmini arkadaşlar yazar. Dur dur amcaoğlu. Sırtını dönsün. İşte bu. İşte bu sayın seyirciler. Şaşırma yönünü bu taraftan.
Tuncay Tüntaş kanalından herkese merhabalar. Yeni bir kaçak. O ayna kuyrukmuş Ahmet. Sazdı mı lan? Yeni bir kaçakla gene baş başayız. Ekşi ne yapacaksın? At oraya ensele kuş. Kuşu geriye gönderiyorsun. Bekleme, neye bekliyorsun ki? Dağıl işte. Cesaret edemiyor adam ama. Oğlum.
Aç.
Amcaoğlu da yok. Çabuk bitti lan video.
Ziraç. Kırmızı göz.
Dur dur öyle. Ha öyle dur. Kuş atar belki kendini.
Ya da oyalanın biraz.
Kuş görür Ali ya.
Ali ile Yürü be Ali.
Ulan be.
Aa, sen gelmeseydin yakalayamadın.
İşte, işte girdi en sonunda inatçı kuşumuz. Ulan lan. <laughs> Az daha kaçıyordu. Kapıyı örtmeyi unuttuk.
Ama kuşun sahibi çıktı Celal. Ahmet telefonda konuşuyor şimdi.
Yem at son dakika kalkmasa girdi. Bas bas bas. Aha, Allah seni davul etsin Ali.
Hadi bebeğim in aşağı.
Kepçe çıktı, mertlik bozuldu.
Abi şimdi bak, şimdi bir şey demem. Ama demin bacak arasından yedin ya bari. Abi bu sefer de uçmadı, görüyor musun? Çaydanlığa dikkat et Ali.
Dolapçı yavru o geri geri. Bak o ha.
Çay, çayda, bak oraya takılmasın çanağın oraya. Ali arkadaşımız ağzınıza tüküreyim sizin. Tek kaldı ama.
Yavaş Ali, öyle dur bir, öyle dur bir. Dur bir.
Al, al, u, u, u.
İşte ya ben az abi sözü dinlese her şey olacak.
Dolapçı ne oldu?
Dolapçı burada herhalde.
Aa, yukarı kalk.
Yukarıda.
Yer Abi yem kaç para biliyor musun?
Gider bu sefer. Kepçeyi versen azdan hemen al Ali.
Bu sefer ben davranacağım. Ben davranacağım.
Tamam sen davran da yavaş. At yem at. Kuşlar çok olsa Ali kepçeyi alttan götür hemen al.
Şimdi kuşu öldürdü Ali. Aha öldü.
Benden kaçamaz.
Evet arkadaşlar artık
Refleksi gördün mü? Piko.
Abi kuş arkasına dönmüştü, ne yaptın?
ulan Ali sırım gibi adamsın be. <laughs>
Kepçeye gerek yok. Boyun yetiyor zaten.
Bu dördüncü kuşumuz ha. Evet arkadaşlar bugün
Hayvan aç ya.
bizim Ahmet hayvandan da aç.
<laughs> Vallahi kuşa aç kalmış.
<laughs> Ahmet hayvandan da aç.
Evet. Ahmet arkadaş panter edasıyla sıçradı. Uğur mu? Ne o?
Dış çiçek.
Çiçek mi?
Göz, gözü şişmiş.
Bulaşıcı mı?
Bulaşıcı onu kasaya.
Onu başka bir yere koyun. İyileşirse. Arkadaşlar kaçak indi. Bolca yem attım. Bizim kuşlar da aç <laughs> ama kuşların içine girmedi namussuz. Aa, susamış. Dur sana su vereceğim. Sana su vereceğim bebiş. Yem attım, yemi bir iki vurdu. Ama sonra şu kadar kuşun içinden ayrıldı. Demek hayvan susuzmuş. Tamam dur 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 küme. Bakacağım. Bakacağım. Bakacağım sana. Hayır yapma.
Evet. Beyazın yakalayacağını ben ihtimal vermiyorum.
Sen istesen onu yakalarsın orada. Sen yaparsın Ali. Aha suya gelecek.
Geliyor, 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 geliyor. Dolapçı.
Dolapçı. Evet arkadaşlar.
Keşke kelebek olsaydı.
<laughs> Sen kelebek olsa bakacaktın.
En azından kelebek yakaladı. Tüylerini çekmiş.
Yem at biraz bari. Ve Ali yakalar.
Beyaz kalkmadı değil mi? Yok, kalkmadı. Güzel. Evet, action'ımız.
Tüye girmemiş.
Ha, ondan mı çekmişler? Nasıl yakalayacağım? Hop.
Oğlum benim şuraya geçmeme izin ver, yakalayayım.
Bu da yaman ha. Yakalayamazsın, çok ürkek. Yürü be Ali. <laughs> Kendin de gidiyordun. Yürü be Ali. <laughs> Kendin de gidiyordun. Yakala yakala.
Şu başka. Hadi be.
Arkadaşlar Mardin'i koşarken buraya baskı inmiş, haberimiz yok. Kaçak o, kaçak.
İki kaçak var. Bir orada bir burada. Vallahi yakaladı. Vallahi yakaladı. Panter gibi herif.
Tut. Anlat kuşu, ne kuş olduğunu da söyle.
Karga.
Bakayım.
Sazlı. Sözlü. Kesmesi bozuk.
Kırık.
Kırık, evet.
Evet, bu kuş kırık.
Baska kırığı. Baskayı mı kırmışlar?
Tozlukları var mı? Dönek, dönek baska kırığı gibi bir şey.
Döneği mi kırmışlar? Döneği de andırıyor. İkisini kırmışlar. Bu tarafta ama. Bu tarafta. Şu tam şu heh, şu an atarsan yakalarsın. Dikkat et. Ve yakaladı. İkinci videoya kalmadı ama sen boş ver, boş ver, boş ver, boş ver, düşersin. Bana yapılan
Al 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 al.
kaçağı gösterecektim. Yapılan sürpriz kaçağı.
Aynen öyle oldu bak. Evet.
Tam sürpriz oldu. Kocaman, aa, gözün teki gö Sağlam kuş gelmez.
Ben anladım ileri. Gözü kör diyorum ya Ahmet.
Ama o taraftan yanaştın ya, görmedi. Yoksa <laughs> görürdü.
Ahmet onu bilerek diyor.
Ahmet dur lan dur. Bırakma. <laughs>
İyi. Tamam gönderecektim. Gitmediler. Senin önünden geçti ya şimdi kuş.
Al al içeri al. Tamam. Fiko sonra görüşürüz. Şu action'ı yapalım.
Sen biraz düşün taşın gene de kuşu getir.
Arkadaşlar biz konuşuyoruz. Kanat sesi yok ama hiç duymadık ha. Fikret'in çenesine katlanıyorduk iki saattir. İyi ki kaçak geldi de çenesinden kurtulduk. Akşam kaçağımız geldi. <laughs> Ulan diyorum Allah Allah bizde <laughs> ön tepe yoktu. Bir afaladım.
Hop. Ayna kuyruk hem de en sevdiğinden amcaoğlu.
Kuş güzel ama ha, temiz.
Kuş güzel dışarıda kalmış öyle. Ama kanat sesini hiç duymadık.
Yok. Kuş halsiz bence.
Ondan mı? Bir yakala bakalım. Vay be.
Ayna kuyruk. Güzel bir dişi.
En sevdiğin tarz değil mi?
Bize de lazımdı zaten bir tane.
Bize de dişi lazımdı zaten.
Sabuni boşta kalmıştı kaç gündür ha.
Olmadı beş liraya satarız.
on beş lira.
<laughs> Diye kuşu şey yapma. Al canım.
Ve zoomlamayı bilmiyorum ki.
Yemden ürküyor ya.
Ürkek dedim sana. Onu yakalaman için reflekslerin iyi olması lazım.
Refleks ve ben.
Ya öyle beklersen yakalayamazsın.
Dur ya, yem attığımı zannetsin. Ne oldu? Ne oldu?